Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Emel Sayın, Cüneyt Arkın'ın vefatının ardından yakın zamanda konuşmuştum kendisiyle.
Böyle birden
Birdenbire bizi bırakıp gideceğini aklıma getirmemiştim, dedi. Usta oyuncu Cüneyt Arkın, 85 yaşında hayatını kaybetti. Arkın'ın ölümünün ardından sanat ve siyaset dünyasından birçok isim mesaj paylaştı. Kanal D'de yayınlanan Neler Oluyor Hayatta programına telefonla bağlanan sanatçı Emel Sayın da, rol arkadaşı Cüneyt Arkın'la ilgili anılarını paylaştı.
Emel
Sayın, şu ifadeleri kullandı. Çok üzgünüm. Sevgili Cüneyt'i dost, arkadaş olarak çok seviyorum.
Büyük bir değerimizi kaybettik.
Ben birkaç gün önce konuşmuştum kendisiyle, eşi Betül'le. Gülüp şakalaşmıştık. Onun için böyle birdenbire bizi bırakıp gideceğini aklıma getirmemiştim. Son filmimi onunla yapmıştım. Cüneyt çok kıymetliydi, çok değerli bir insandı.
Beyefendi,
Esprili, tatlı bir insandı.
Memleketini,
Halkını çok severdi.
Ben
Onun kötü bir yanına rastlamadım. Çok güzel bir insan tanıdım.
Büyük bir kayıp.
Arkın'la birlikte, Rüzgar filminde birlikte rol aldıklarını anlatan Sayın, 1980 yılında Rüzgar filminde birlikte rol aldık.
Hem yönetmen,
Hem başrolü paylaşmıştık. Kitabında, Emel beni sevmedi, demiş. Şaka yaptın herhalde, dedim, güldü. Seni ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun, dedim. Güldük birlikte, diye konuştu. Sayın, sözlerine şöyle devam etti.
Birbirimize takıldık. Yine kitabında,
Bir sahne vardı, benim ona sopayla vurduğum. Onu kitabında yazmış Emel beni dövdü diye. Onu konuştuk. Niye yapıyorsun dedim.
böyle yazıyor
Güldük. Çünkü bana ısrar eden oydu. Sonra başından kanlar gelince ben çok korkmuştum. Ama sahne çok güzel olmuştu. Bu son konuşmamızmış meğer. Yorumlar sizin, sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.